Tam gölge olayından sonra şimdi de yarı gölgeyi inceleyelim. Yarı gölge noktasal olmayan ışık kaynağı, yani küresel ışık kaynağı varken ya da en az iki tane noktasal ışık kaynağı varken oluşur. Buna en güzel örnek olarak geceleyin oynanan futbol karşılaşmalarında futbolcuların burada görüldüğü gibi oluşan gölgelerini verebiliriz. Bu gölgeler yarı gölgedir. Peki bunlar nasıl oluşuyor? Bilindiği gibi futbol maçlarında aydınlatma amaçlı olarak dört tane aydınlatma direği bulunmaktadır. Bunların onlar olduğunu düşünelim. Ee, bu durumda örneğin şekildeki futbolcudan dolayı şu bölgeyi inceleyelim. Bu bölgeye şekildeki ışık kaynağının ışınları bu futbolcuya takıldığı için düşmüyor. Ama diğer ışık kaynaklarından çıkan ışınlar görüldüğü gibi oraya düşebiliyor. Dolayısıyla dört ışık kaynağından sadece üçü burayı aydınlattı. Bunun dışında aydınlık olarak gördüğümüz sahanın üzerindeki başka bir bölgeyi ele alalım. Örneğin şekildeki bölgeye bakalım. Bu bölgeyi ışık kaynaklarından çıkan ışınların görüldüğü gibi tamamı aydınlatabiliyor. Yani burayı dört tane ışık kaynağı aydınlattı. Ee, bu açıdan baktığımızda e, biz dışarıdaki seyirciler, yani gözlemciler olarak baktığımızda e, bazı bölgeler üç ışık kaynağıyla aydınlatılmışken bazı bölgeler dört ışık kaynağıyla aydınlatmış. Yani buralar daha aydınlık. Gözümüz bu aydınlığı rahatlıkla fark edebildiğinden dolayı üç tane ışık kaynağının aydınlattığı yer burada yarı gölge olarak tanımlanmaktadır. Yani yarı gölge e, sistemdeki ışık kaynaklarının tamamından ışık almayan, bazılarından ışık alıp bazılarından ışık almayan bölgelerdir. Eğer sistemde küresel ışık kaynağı varsa küresel ışık kaynağının tamamından değil de birazından ışık alan bölgelere yarı gölge diyoruz. Şimdi yarı gölge oluşumu ile ilgili bazı durumları inceleyelim. Karşımıza çıkabilecek birkaç tane durum var. Bunlardan birincisi K bir ve K iki ışık kaynakları şekildeki gibi yerleştirilmişken önünde saydam olmayan cisim var ve perdede oluşan gölgelenmeye bakıyoruz. Burada K birden çıkan ışınları saydam olmayan cismin üstüne ve altına gönderirsek üstünden geçen ışınlar bu noktadan itibaren alt tarafı aydınlatamazken alttan gönderilen ışınlar da bu noktadan itibaren yukarıya aydınlatamıyor. Dolayısıyla K birin aydınlatamadığı bölüm burası. K ikinin aydınlatamadığı bölümde yine üstüne ve altına cismin ışınlar gönderirsek görüldüğü gibi üstüne giden ışınlar buraya, altına giden ışınlar da buraya düştüğünden dolayı alttaki ışık kaynağı yani K iki de bu bölgeyi aydınlatamıyor. Şimdi bu bölge üzerindeki çeşitli noktaları ele alalım. Örneğin burada siyah boyanmış bölgeye bakarsak bu bölgeyi K bir de aydınlatamıyor, K iki de aydınlatamıyor. İkisi de aydınlatamadığı için oraya tam gölge diyoruz.
Gri ile belirtilmiş bölümlerden kendimize bir nokta seçelim. Örneğin o noktaya bakalım. Bu noktayı görüldüğü gibi K bir aydınlatabilirken K ikiden gelen ışınlar saydam olmayan cisimden geçemediği için aydınlatamıyor. Yani siyahla belirtilen bölgeleri sıfır ışık kaynağı aydınlatırken gri ile belirtilen bölümleri bir tane ışık kaynağı aydınlatıyor. Bir de buradaki şeklimizde sarı ile belirtilmiş bölümler var. Yani bu dairelerin dışındaki bölümler. Örneğin oradan bir nokta seçelim kendimize. Şu noktayı ele alalım. Bu noktayı da görüldüğü gibi K bir ışık kaynağından çıkan ışınlar aydınlatabildiği gibi K ikiden çıkan ışınlar da aydınlatabiliyor. Yani o sarıyla belirtilmiş bölümleri sistemdeki iki ışık kaynağı beraber aydınlatabiliyorlar. Dolayısıyla bu sistemde iki ışık kaynağının aydınlattığı sarıyla belirtilen yerler aydınlık, bir ışık kaynağının aydınlattığı gri ile belirtilen bölümler yarı gölge ve hiçbir ışık kaynağının aydınlatamadığı siyahla gösterilen yerlerde tam gölge olacaktır. Şimdi alttaki şeklimizi incelersek burada görüldüğü gibi K ve L ışık kaynakları aynı çizgi üzerinde olacak şekilde yerleştirilmişler. K'dan çıkan ışınların perde üzerinde aydınlatamadığı bölge burası iken L'den çıkan ışınların perde üzerinde aydınlatamadığı bölge görüldüğü gibi burasıdır. Bu durumda ikisinin de aydınlatamadığı bölüm, yani burada siyahla gösterilmiş olan bölüm tam gölge. Ee, K'nın aydınlattığı fakat L'nin aydınlatamadığı gri ile çizilmiş bölüm e, yarı gölge. İkisinin de aydınlattığı sarıyla gösterilen perdenin geri kalan kısmı da aydınlıktır. Burada e, tam gölgenin sınırlarını K belirlerken yarı gölgenin dış sınırlarını da L belirlemektedir. Örneğin burada bize bazı yorum soruları sorulabilir. Yani K ışık kaynağı örneğin ters tarafa doğru hareket ettirilirse bu durumda hareket ettiğinde e, tam gölgenin alanının küçüleceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii o küçüldüğünden dolayı yarı gölgenin alanı da içeriye doğru artacak fakat dış sınırı değişmeyecektir. Eğer yarı gölgenin alanı ile ilgili bir soru sorulursa e, bununla da ilgili e, dış e, sınırı için L'ye bakabiliriz. Bununla ilgili şimdi animasyonumuz var, ona bakalım. E, görüldüğü gibi tek bir noktasal ışık kaynağı varken e, cismin perde üzerindeki gölgesi tam gölge oluyor. Yarı gölge birden fazla ışık kaynağı olduğunda oluyordu. Şimdi e, buradaki ışık kaynağının içinden bir ışık kaynağı daha çıkacak. Görüldüğü gibi iki tane ışık kaynağı varken ikisinin de aydınlatamadığı yerler e, tam gölge ve herhangi birisinin aydınlatamadığı yerlerde yarı gölgedir. Şimdi üstteki ışık kaynağını geriye doğru çektiğimizi düşünelim. O geriye doğru giderken, yani saydam olmayan cisimden uzaklaşırken tabii ki e, gölgesinin alanı da küçülecektir.
Görüldüğü gibi giderken gölgesinin alanı da küçüldü. Daha sonra yaklaştırıldığında tekrar gölgesinin alanı büyüdü ve ışık kaynakları birbirinden uzaklaştırıldığında görüldüğü gibi, e, perde üzerinde iki tane yarı gölge elde etmek de mümkün. Tam gölge oluşmadan iki tane yarı gölgeyi şekildeki gibi elde edebiliriz. Yarı gölge ile ilgili bin dokuz yüz doksan yedi yılında çıkmış bu sorumuzu inceleyelim. Burada görüldüğü gibi özdeş noktasal K L ışık kaynakları ile bir top perdenin önüne yerleştiriliyor. Perdede oluşan gölge aşağıdakilerden hangisine benzer? L'den çıkan ve K'dan çıkan ışınları topun üstüne ve altına gönderelim. İlk olarak L'den çıkan ışınları çiziyorum. L'den çıkan ışınları çizdiğimizde L'nin aydınlatamadığı bölgenin şekildeki bölge olduğunu söyleyebiliriz. K'dan çıkan ışınları çizdiğimizde de altına ve üstüne şekildeki gibi gönderirsek K'dan çıkan ışınların aydınlatamadığı bölgede şekildeki bölümdür. Dolayısıyla ikisinin aydınlatamadığı bölge, yani burada yeşille karaladığımız bölge tam gölge. Birinin aydınlattığı fakat diğerinin aydınlatamadığı, görüldüğü gibi K aydınlatıyor fakat L'nin aydınlatamadığı şekildeki noktalı olarak gösterdiğimiz yerde yarı gölgedir. Ve bu gölgeler görüldüğü gibi alt tarafta birbirine teğet olmalıdır. Buna göre şıkları incelediğimizde doğru cevabın E seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Bununla ilgili doksan altı yılında çıkmış bu sorumuzda da X Y noktasal ışık kaynakları ile P R topları bir perde önüne şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre perde üzerinde K L M N noktalarından hangileri ışık kaynaklarının yalnız birinden ışık alır? X'ten çıkan ışınlar görüldüğü gibi hiçbir engele takılmadan K'ya ulaşabiliyor. Soru bize yalnız birinden ışık alan noktaları soruyor. Y'den çıkan ışınları K'ya doğru çizdiğimizde de görüldüğü gibi R engeline takıldığından dolayı K Y'den ışık alamazken X'ten ışık alıyor. Yalnız birinden ışık aldığı için K burada cevaplarımızdan biri. Aynı şekilde L'ye bakalım. X'ten çıkan ışınlar R'den geçemeyeceği için L'ye ulaşamazlar. Y'den çıkan ışınlar da P'den geçemediği için L'ye ulaşamazlar. Dolayısıyla L hiçbir kaynaktan ışık almıyor. M'ye baktığımızda X'ten çıkan ışınlar görüldüğü gibi M'ye gidebiliyor. Y'den çıkan ışınlar da görüldüğü gibi M'ye ulaşabiliyor. Yani M'yi iki ışık kaynağının ikisi de aydınlatıyor. Fakat soru bizden sadece bir tanesinin aydınlattığını soruyordu. Aynı şekilde N'ye baktığımızda da P'den çıkan ışınlar görüldüğü gibi N'ye ulaşamıyor. Çünkü P engel. Y'den çıkan ışınlar ise görüldüğü gibi N'ye ulaştı. Yani N'de bir tane ışık kaynağı aydınlattığı için N de cevaplarımızın arasında olmalı. Buna göre sorumuzun cevabı K ve N'dir.
Birden fazla noktasal ışık kaynağı kullanarak yarı gölgeyi oluşturabileceğimizi gördük. Aynı zamanda tek başına bir küresel ışık kaynağı kullanarak da yarı gölge elde edebiliriz. Görüldüğü gibi burada küresel ışık kaynağının önüne e, saydam olmayan bir cisim yerleştiriliyor. Bu durumda perde üzerinde oluşan gölgeyi bulmak istiyoruz. Küresel ışık kaynağının bir üst tarafından bir de alt tarafından kendimize iki tane noktasal kaynak seçiyoruz. Daha önce de söylediğimiz gibi küresel ışık kaynağı sonsuz tane noktasal kaynağın birleşmesinden oluşmuştur. Şimdi bunun üstteki seçtiğimiz noktasal ışık kaynağından e, saydam olmayan cismin üstüne ve altına ışık gönderdiğimizde bu ışıkları takip edersek aydınlatamadığı yerlerin e, bu bölge olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde alttan çıkan ışınları gönderdiğimizde de onun aydınlatamadığı yerlerde şekildeki iki nokta arasındadır. Yalnız burada hata yaparak iç içe geçmiş iki elips olacağı e, yanılgısına düşmeyelim. Çünkü küresel ışık kaynağının biz sadece şu anda üstündeki ve altındakini düşünerek bunu oluşturduk. Bir de karşılıklı çiftleri düşünürsek sonsuz sayıda küresele tamamladığımızda üç boyutta burada oluşanların şekildeki gibi sonsuz çiftleri oluşacaktır. Dolayısıyla bunların hepsinin bileşkesi burada da gösterildiği gibi ortada tam gölge, etrafında da yarı gölge olacak şekildedir. Yani basitçe biz üstten ve alttan ışınları gönderdikten sonra perdede oluşan gölgenin şekildeki gibi olduğunu söyleyebiliriz. Küresel ışık kaynağı kullanarak e, yarı gölge oluşturduğumuz şekildeki durumda örneğin küresel ışık kaynağının yarıçapıyla buradaki saydam olmayan cismin yarıçapı birbirine eşit olsun. Acaba böyle bir durumda sistemdeki e, örneğin ekranı hareket ettirdiğimizde perdede oluşan tam gölgenin ve yarı gölgenin nasıl olacağına bakalım. Burada eğer yarıçapları birbirine eşitse üstten gönderdiğimiz ışın ve alttan gönderdiğimiz ışın şekildeki birbirine paralel gidecektir. Dolayısıyla böyle bir sistemde ekranı hareket ettirmek ya da cismi hareket ettirmek ya da küresel ışık kaynağını hareket ettirmek tam gölgenin alanını hiçbir zaman değiştirmeyecektir. Dediğimiz gibi bu ışınlar birbirlerine paralel. Fakat tabii ki yarı gölgenin alanı bundan etkilenir. Cisim küresel ışık kaynağına yaklaşırken görüldüğü gibi tam gölgenin alanı değişmezken yarı gölgenin alanı arttı. Burada karşılaşabileceğimiz bir başka durum da küresel ışık kaynağının yarıçapının e, saydam olmayan cismin yarıçapından büyük olduğu durumdur. Böyle bir durumda ışık kaynağının üstünden e, engelin bir üstüne bir de altına ışınlar gönderiyoruz. Görüldüğü gibi bu ışınlar şekildeki bölgeye geldiler. Ve aynı şekilde altından da saydam olmayan cismimizin bir altına bir de üstüne ışınlar gönderiyoruz. Onlar da şekildeki yolları alarak bu noktalara geldiler. Şimdi burada perdede oluşan gölge perdenin bulunduğu konuma göre değişiklik gösterebilir. Burada görüldüğü gibi ışınları çizdiğimizde cisimden itibaren şekildeki kesişim noktasına kadar gri ile gösterilmiş bir bölüm var. Biz bu bölüme e, tam gölge konisi diyoruz. Eğer ekran buradaki tam gölge konisinin içerisine girdiyse ekranda ancak o zaman tam gölge oluşur. Onun dışında ekranda oluşacak gölgeler yarı gölgedir. Şimdi animasyonumuzu oynatırsak eğer ekran gittikçe acaba bu tarafa doğru hareket ederse e, yarı gölgenin alanı e, ve tam gölge ne zaman oluşur ona bakalım. Görüldüğü gibi yaklaştıkça yarı gölgenin alanı küçülürken tam kesişimden itibaren tam gölge konisine girdiği için görüldüğü gibi ondan sonra e, tam gölge konisi içerisinde kalan bölümler tam gölge, e, diğer etrafında kalan bölümlerde çizilen ışınlar yardımıyla bulunarak yarı gölge şeklinde oluşacağını söyleyebiliriz. Tekrar incelersek eğer görüldüğü gibi o noktadan itibaren tam gölge oluşmaya başlıyor. Bu olayla ilgili e, bilgilerimiz de güneş tutulması ve ay tutulması olaylarını açıklayabiliriz. Ee, burada da görüldüğü gibi küresel ışık kaynağı, ay ve dünya var. Küresel ışık kaynağının yarıçapı önündeki saydam olmayan cismin yarıçapından oldukça büyük. Bu durumda üstünden ve altından ışınları biraz önce çizdiğimiz gibi çiziyoruz ve aydan dolayı oluşan tam gölge konisine bakıyoruz. Dünyanın e, bazı bölümleri eğer bu tam gölge konisinin içi, içerisine giriyorsa, mesela örneğin burada görüldüğü gibi dünyanın bu bölümleri tam gölge konisinin içerisinde bulunmakta. Oradan bakan gözlemciler e, güneşi göremeyeceklerdir. Dolayısıyla orada ayın tam gölgesi oluşur diyebiliriz. Buna güneş tutulması diyoruz çünkü oradaki gözlemciler güneşi göremiyorlar. Bununla ilgili bir başka durum da ay tutulmasıdır. Yine güneşin yani küresel e, ışık kaynağının yarıçapı çok büyük dünyanın yarıçapına göre ve yine üstünden ve altından ışınları gönderdiğimizde görüldüğü gibi bu bölgede dünyanın tam gölge konisi oluşmuş oldu. Bu koni e, devam ediyor ve daha ileriye kadar gidiyor. Şimdi ay dünyanın etrafında dönerken eğer bu koninin içerisine şekildeki gibi girerse bu koninin içerisine girdiği durumlarda dünyanın e, bu yüzünden aya bakan insanlar aydan herhangi bir ışık kendilerine gelmediği için göremeyeceklerdir. Dolayısıyla buradaki insanlar için ay görünmediğinden e, ay tutulması olduğunu söyleyebiliriz. Karanlık bir ortama yerleştirilmiş küresel ışık kaynağı saydam olmayan cisim şekildeki gibi olsun ve küresel ışık kaynağının yarıçapı yine saydam olmayan cisimden büyük olsun. Böyle bir ortamda saydam olmayan cismin arka tarafından küresel ışık kaynağına karanlık ortamda bakan bir gözlemci acaba küresel ışık kaynağının ne kadarını görür? Saydam olmayan cisim bunun ne kadarını kapatıyor? Şimdi ona bakalım. Tek tek buraya K, L, M, N, P gözlemcilerinin yerleştirildiğini ve onların küresel ışık kaynağını nasıl gözlemleyeceğini araştırıyoruz. K'dan bakan gözlemci görüldüğü gibi küresel ışık kaynağının tamamını görebiliyor. Önüne herhangi bir engel gelmiyor. Yani saydam olmayan cisim onun için bir engel değil. Dolayısıyla K küresel ışık kaynağının tamamını görebildiğinden dolayı K'nın görünümü şekildeki gibi olacaktır. Buradaki beyaz bölge aydınlığı yani küresel ışık kaynağının görülen yerlerini temsil ediyor.
Aynı mantıkla L'ye baktığımızda L'den çıkan ışınlar görüldüğü gibi saydam olmayan cismin üst ve alt tarafına gönderilirse saydam olmayan cismin küresel ışık kaynağının bu bölgesini kapatacağını, dolayısıyla oradan bakan bir gözlemcinin küresel ışık kaynağının bu bölgesi dışında kalan yerleri göreceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla L'den bakan gözlemci için bunu çizersek eğer, e, küresel ışık kaynağının bu bölgesini göremiyor. Tam teğet olduğunu da çizimimizden anladık. Dolayısıyla L'nin görebileceği, e, şekildeki gibi olacaktır. Şimdi M'den bakan gözlemciyi incelersek, saydam olmayan cismin üstüne ve altına ışınları şekildeki gibi çizdiğimizde, e, M'den bakan gözlemci önüne saydam olmayan cisim girdiğinden dolayı küresel ışık kaynağının ortadaki bir bölümünü göremeyecektir. Etrafında ama ışıklı bir halka görecektir. Dolayısıyla M'den bakan bir gözlemci için görünümün şekildeki gibi olacağını söyleyebiliriz. N'den bakan gözlemciyi incelediğimizde saydam olmayan cismin üst tarafına ve alt tarafına ışınlar gönderdiğimizde buradan bakan gözlemcinin önüne saydam olmayan cisim geldiğinden dolayı gözlemci bu bölgeyi göremeyecektir. Dolayısıyla küresel ışık kaynağının üst tarafında şekildekine benzer bir bölge, e, görünemediğinden dolayı N'den bakan gözlemcinin küresel ışık kaynağında gördüğü bölge ve göremediği bölge, şu üst tarafı noktalı olarak çiziyorum. Zaten orası, e, bu karanlık bir ortamda olduğu için zaten gözükmüyor. Ve aynı zamanda saydam olmayan engel burayı da kapattı. Dolayısıyla geri kalan yerler göründü. E, küresel cismini şekildeki gibi görür. Son olarak da P'ye bakarsak, P'den bakan gözlemci saydam olmayan cismin oluşturduğu tam gölge konisinin tam başlangıç noktasında olduğundan dolayı oradan baktığında saydam olmayan cisim küresel ışık kaynağını tamamen kapattığı için o hiçbir şey göremeyecektir. E, dolayısıyla gözlemcilerin görüşlerini bu şekilde çizebiliriz. Şimdi bununla ilgili bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Ö S S'de çıkmış sorumuzu inceleyelim. Karanlık bir ortamda küresel bir X ışık kaynağının önüne şekil birdeki gibi bir Y topu konuluyor. Ee, bu kaynağa K L M noktalarından birinden bakıldığında şekil ikideki gibi, bir başkasından bakıldığında da şekil üçteki gibi bir ışıklı bölge görünüyor. Buna göre ışıklı bölgenin şekil iki ve şekil üçteki gibi göründüğü noktalar hangileridir? M'den ışınları Y'nin üst tarafına ve alt tarafına gönderdiğimizde görüldüğü gibi M'den bakan gözlemci küresel ışık kaynağının ortasını göremeyecek fakat etrafını görecektir. Dolayısıyla onun görüşü burada görüldüğü gibi olur. E, şekil ikideki gibi gören nokta M'dir.
Küresel ışık kaynağının şekil üçteki gibi görünmesi için de L'den bakılması gerekir. Çünkü L'den Y, Y saydam olmayan cisminin üstüne ve altına ışınları gönderdiğimizde o engel olduğundan dolayı L'den bakan gözlemci küresel ışık kaynağının bu bölgesini göremeyecektir. Dolayısıyla şekil üçü elde ettik. Buna göre ışıklı bölgenin şekil üçteki gibi göründüğü nokta L noktası olduğundan sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Bununla ilgili neredeyse aynı soru diyebileceğimiz bir soru da iki bin on bir yılında çıktı. X ve Y gözlemcileri karanlık bir ortamda önünde şekil birdeki gibi çelik bilye bulunan küresel beyaz ışık kaynağına bakıyor. Yine gözlemcilerimiz buradan ışık kaynağına bakıyorlar. Bu gözlemcilerden birisi şekil ikideki gibi görürken birisi de şekil üçteki gibi görmüş. Görüldüğü gibi e, küresel ışık kaynağının içindeki göremediği bölge daha da küçülmüş. X gözlemcisi kaynağı şekil ikidekine, Y gözlemcisi de şekil üçtekine benzer biçimde gördüğüne göre X ve Y gözlemcileri K L M noktalarının hangilerinden bakıyor olabilir? Öncelikle e, küresel ışık kaynağının tam ortasının görünmemesi için gözlemcilerimizin şuradaki kesikli çizgiyle belirtilmiş, yani küresel ışık kaynağı ve çelik bilyenin merkezini birleştiren doğru üzerinde olması gerekmektedir. Burada da görüldüğü gibi zaten tüm gözlemciler bu doğru üzerinde, yani K L M noktalarında. Buradaki çelik bilyeden dolayı oluşan tam gölge konisi tam M'nin olduğu noktadan itibaren başlıyor. Dolayısıyla M baktığında küresel ışık kaynağını göremeyecektir. Dolayısıyla e, şekil iki ve şekil üçteki gibi gören M olamaz. Peki L'den bakan gözlemcinin ne kadar gördüğüne bakalım. L'den bakan gözlemciden ışınları gönderdiğimizde görüldüğü gibi L bu bölge dışında kalanları görebiliyor. K'dan bakan gözlemciden ışınları gönderdiğimizde de görüldüğü gibi alt tarafa ve üst tarafa ışınlar çizildiğinde K'dan bakanın göremediği yerlerde daha küçük olacaktır. Dolayısıyla daha küçük gören K, daha büyük ve merkezdeki bir yeri göremeyen de L. Sorumuzun cevabı L ve K, yani C seçeneğidir.